Felsefi açıdan ele alındığında fesat yani içten pazarlıklı ve art niyetli kişilerin bazı ortak zihinsel ve davranışsal özellikleri dikkat çeker. Bu kişiler başkalarının başarısından ilham almak yerine onu tehdit olarak görür. Spinoza'nın tanımıyla haset, başkasının talihsizliğinden zevk alma durumudur. Fesat kişi başkasının iyi bir noktaya gelmesindense düşmesini izlemeyi tercih eder. Bu kişilerin sıkça başvurduğu bir diğer yöntem dedikodu ve iftiradır. Sokrates'in üçlü filtre testi olan gerçeklik, iyilik ve fayda ilkeleri bu tür insanlar için geçersizdir. Doğruluğu şüpheli ama zarar verici bilgileri yayarak dikkat çekmeye ya da başkalarını itibarsızlaştırmaya çalışırlar. Fesat insanlar genellikle iyiliği bir güç oyununa çevirir. Nietzsche'nin eleştirdiği sahte erdemlilik örneğinde olduğu gibi yardım eder gibi görünürler ama altında aşağılama veya üstünlük kurma çabası vardır. Kurban rolüne girerek hem ilgi toplamayı hem de sorumluluktan kaçmayı başarırlar. Stoacı düşünceye göre insanı etkileyen şey olaylar değil, onlara verdiği tepkidir. Ancak fesat kişi bu sorumluluğu üstlenmek istemez. Dürüst ve iyi niyetli insanları saf görmek, onları küçümsemek de fesat yapının bir yansımasıdır. Platon'un iyi insan bilgidir anlayışına aykırı şekilde hilekarlığı zeka, dürüstlüğü zayıflık olarak görürler. Kant'a göre bir davranışın değeri niyetindedir. Oysa fesat, kişi dışarıdan nazik görünse de içten içe kıskançlık ve kin besler. Ayrıca başkalarının özgür iradesine müdahale etmeye çalışır, kendi fikirlerini tek doğru olarak empoze ederler. Diyalog kurmak yerine karşısındakini yargılar ya da susturur. Bu da bilgiye değil, ön yargıya hizmet eder. Kendi düşüncesinden başka hiçbir sese yaşam hakkı tanımazlar. Sürekli kıyaslama halinde olmak ve başkalarını geçme ihtiyacı hissetmek de bu kişilik yapısının bir parçasıdır.